Merhabalar. Uzun bir aradan sonra yine bir çiçek e, modeliyle karşınızdayım. E, bu sefer sıfır atık projesiyle müslin kumaşlardan kumaşlara, e, kıyafetlerinize, çantalarınıza, saç bantlarınıza toka olarak ya da herhangi bir yerde e, ev tekstilinde kullanabileceğiniz bir e, gül yaptım. Elimdeki kumaş müslin kumaş. E, bu şekilde de göreceksiniz arkasını. Özellikle böyle bir kumaşa yaptım. Siz bunu telayla deneyebilirsiniz. E, kumaşlı veya aktaracağınız e, yere daha rahat e, aktarabilirsiniz. Şimdi hemen başlıyorum. Çok kolay bir yapımı var. E, ben öncelikle böyle küçük bir kumaştan parça kestim. Tam orta kısmından başlangıcımı yapacağım. Benim beş tane ayağa ihtiyacım var. Tek sayıda olması önemli çünkü o e, dönüşlerde tek sayı olması önemli oluyor. E, çok fazla çektirmeyerek yapmam lazım. Kumaşım da biraz hassas bir kumaş farkındaysanız. Çok tok bir kumaş değil. E, tabii ki tok kumaşlarda da kullanabilirsiniz. E, orada daha rahat çalışacaksınızdır. E, çok büyük bir gül yapmıyorum. Belirli aralıklarla geçiyorum. Yıldız formunu vermemiz gerekir. E, yıldız formunda da biliyorsunuz beş tane ayak var. E, çok sık olmayabilir, çok yakın olmayabilir. E, daha sonra ilk denemeden sonra e, daha rahat ayarlayabilir duruma gelirsiniz. dört ve beşinci ayağı yapacağım şimdi. Benim sevdiğim bir e, çalışma bu. Birçok yerde bundan önce kullandım. Farklı iplerle, farklı kumaşlarla çalıştım. Bugün size çok ince, güzel bir kumaş olan müslinle yapıyorum. E, bunu da bir kıyafete monte edeceğiz. E, evdeki tüm artık kumaşları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Burayı bitirdim. Ortada bir göbek oluşturmaya çalıştım. Göbek oluşturduktan sonra yine bir müslin e, ip olacak şekilde kumaştan ince şeritler kestim arkadaşlar. Bu şeridin en başlangıcında şurada e, kumaşıma, çalışacağım kumaşa sabitlemem lazım. Şöyle içinden geçiriyorum. Bir sefer tam orta kısmına getiriyorum ve oraya sabitleyeceğim onu. Gülün goncası olacak. Bizim de daha rahat hareket etmemizi sağlayacak tabii ki. Birkaç sefer yapmanız yeterli. Zaten döndükçe o kendi formunu alıyor. Son kez yaptım. Arkasını da bitiriyorum. Küçük bir düğüm atabilirsiniz. Burada.
Tabii insan heyecanlanıyor. Uzun süre sonra ilk defa bir video çekiyorum. Beğenir, takip ederseniz çok memnun olurum. Bu şekilde de daha fazla size kendi hayatımda uyguladığım ürünleri, yaptığım uygulamaları daha doğrusu aktarmış olacağım. Burayı bitirdik. Şimdi burada hassas davranmak gerekiyor. Çünkü ipi görüyorsunuz. Müslin kumaş birazcık atabilen bir kumaş. Buradan çevirin. İlk ayaktan alttan başlıyorum arkadaşlar. Buradan bakın. Dikkatlice kumaşımı çekiyorum. Kumaşımı çekerken de sabitleyebilirim. Şöyle aldım. İlk döngü çok önemli. Bunun yani ipin o görünmesini zaten e, öncelikli olarak istiyorum. İlk ayaktan alttan geçtim. Üstten geçeceğim ikincisinde. Sonrasında yine alttakinden geçeceğim. O yüzden bir sonrakine atlıyorum. Yine yere sabitliyorum. Kumaşın hassas olması sebebiyle bunu yapıyorum. Elde daha rahat. Tok kumaşlarda bunu daha rahat çalışırsınız. Şöyle bir küçük gonca başladı. Şimdi burayı alttan alınca hemen yanı üstten, bir sonraki yine alttan olacak. O yüzden birini atlıyorum. İkincinin ikinci ayağın altından çekiyorum. Gördüğünüz gibi ipi de, daha doğrusu kumaşı da arada şeklini değiştirip böyle kıvırarak orta göbeğin daha sert durmasını sağlayabilirsiniz. Yine bir atlıyorum ikincinin altından. Yine ipim kumaşımı çeviriyorum. Arada buraları, ayakları sabitliyorum. Tekrar bir atladım. İkincinin altından geçiriyorum. Burayı da sabitledikten sonra hızlı bir şekilde bir sonrakine bir atlayıp diğer bacağın altından geçiriyorum. Zaten bir öncekinde üstünden geçtiğim her bacağın bir sonraki turda da alt tarafından geçmiş oluyorum. Arada dengeyi sağlayamıyorum, kusura bakmayın. Bir de sonlara doğru tabii ki ipiniz, yani bacak olarak kullandığınız bu ipler birazcık gerilmeye başlayacak. Biraz daha dikkatli çalışmanız gerekiyor o noktadan sonra. Şimdi gülümün çeperi oluşmaya başladı. Yine bir atladım arkadaşlar. İkinciye. Yine ikincinin alttan geçiriyorum.
Bir alttan bir üstten şekilde devam etmiş oluyor. Yine bir atladım. Şurada görüyorsunuz. İkincinin altından geçirdim. Tekrardan bir tane atladım. Şurayı atladım. Diğerini yine alt kısmından geçiriyorum. Yavaş yavaş kenarları, kumaşları açtırarak devam ediyorum. Bir atladım. İkincinin altından geçiriyorum. Şimdi siyah bir iple bacak çalıştığım için hem görmenizi istedim ama bu şekilde döndürürken, e, ip kumaşı, e, siyah ipi de kapatmaya çalışmam lazım. Yine bir birinci ayak, gördüğünüz gibi şurada bir ikinci ayağım var. İkinci ayağın yine altından geçirdim. İpimizi de, yani ip olarak kullandığımız kumaşı da çok fazla uzun tutmamayı öneriyorum. Eğer ipinizi uzun tutacaksanız, e, bu yıldız formundaki bacağınızı da, bacaklarınızı da daha büyük tutmanız gerekir. Şimdi biri atladım, ikincisine geldim. İkincisini yine altından geçiriyorum bakın. Şimdi burayı da sabitledim. İpim için, ipimi yedirebilmek için bir iki tur daha atacağım. Birinci ayak, ikinci ayak. Yine ikinci ayağın altından geçirdim arkadaşlar. Burası artık biraz daha dikkat gerektirir hale geldi. Yine bir ayak, ondan sonraki ikinci ayak. Buradan geçtim. Kendini toparladı. Güzel bir form aldı. Ebruli bir halde. Son olarak yine birinci ayak, yine ikinci ayakla artık bitme durumuna geldi gülüm. Şimdi burayı da dikkatlice çekiyorum. Son olarak ipimdeki kumaşımı çıkardım, boşaldım. Şöyle bir gül oluştu. Arkası da düz gördüğünüz gibi. En son olarak şurada gördüğünüz ipi isterseniz alttan geçirerek arkaya şuraya sabitleyebilirsiniz. Ama ben bunu, e, kumaşta değil çantada kullanacağım için bunu son ayağımı görüyorsunuz şurada.
Onun yanından, onun yanından böyle aşağıya geçiriyorum ve en son olarak bitiriyorum.
İyi misin güzel kızım?
Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.